Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni minişlerimi açıyorum. Arkadaşlar bu minişlerin biri üçüncü, biri dördüncü seri. Aslında bunların biraz komik bir hikayesi var. Hikaye şu ki ben bu minişleri alırken ikisini de üçüncü seri sandım ve bunun üzerine aldım. Fakat yani zaten dördüncü ve üçüncü seri fark etmiyor ama yani geldiğimde video çekmeye hazırlanıyordum ve minişlere e, göz attım. Ve gördüğümde birinde Pets in the City yazıyordu, birisinde normal üçüncü seriydi ve ben biraz şaşırdım. Ee, bunu videoda fark etmem iyi oldu çünkü biraz komik olurdu. Ama şimdi yine de sizlerle paylaşmak istiyorum. Her neyse şimdi açalım. Ee, minişlerimiz şu şekilde iki tane erkek miniş. Bu dördüncü seri olan, bu da üçüncü seri olan. Ben bunların ikisini de üçüncü seri sanmıştım ama. İsimleri dördüncü seri olanın L V Wheaton. Üçüncü seri olanın da Barney Croix. Bir tane daha adı var ama onu kısaltmışlar. Ben ilk olarak e, Barney yani Oscar'ı açmak istiyorum. Oscar ne alaka derseniz onu alırken bile ismini düşündüm ve onun adını Oscar yapacağım. Böyle bir ismin ona yakışacağını düşündüm. Açalım. Evet. Ah. Şu direkt çık. Hadi. Bağlıyorlar böyle iplerle. Zor açıyoruz. Hop. Sen de çık. Of çok zor. Şöyle kağıtları da çıkaracağım ben şimdi. Miniş çıkmıyor ya. Allah Allah. Bir dakika. Bu üçüncü seri değil mi? Aynen. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Çıkmıyor. Kafası da çıkmıyor. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim ben ya. En iyisi ben açıp geleyim. Az önce kamerayı düştü, özür dilerim. Böyle arkadaşlar çıkardım. Şimdi şöyle kafasında bir tane daha ip var. İp ip ip. Evet çok tatlı. Bir tane dekobit. Heh, şu. Şöyle bir dekobitsi var arkadaşlar, göstereyim. Bu arada bunların adını bilmeyenleriniz var. Adı Dekobits. Ben nerede görsem bunları takı deniliyor ama hayır arkadaşlar, bunlar Dekobits. Şöyle bakın şurasına takılıyor. Hop. Bu şey galiba böyle çanta ya da kampçı çantası gibi bir şeye benzettim ben. Çok güzel arkadaşlar, çok şirin. İsmi Oscar olacak dediğim gibi. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. E, kataloğu incelemek istiyorum. Zaten üçüncü serinin kataloğunu bilmeyenleriniz yoktur. Ben kaybetmiştim kataloğu. Böyle almam iyi oldu. Petfest. Uzun zamandır Petfest'ten almıyorum doğrusu.
Vay canına. Bu kataloğu özlemişim ya. Uzun bir zamandır sadece bir, iki ve dördüncü serilerin kataloğunu görüyorum. Çok güzel. Bende olanlardan var mı acaba? Hmm. Şu var bende mesela. Bakın şu e, Albany Pirate var. Başka da şu anda bende olan bütün minişleri unuttum. Evet, çok güzel. <laughs> Zaten bende fazla üçüncü seri yok yani. Neyse. E, hop. Bir tane de aslan vardı ama. Arkaya bakalım. Arkası da arkadaşlar bu şekilde setleri falan gösteriyor. Ama tabii yine burada bende olan <laughs> minişlerden yok. Çok güzel, evet. Mükemmel. Hı hı. Neyse, katalog bu şekilde. Bunu da artık saklayacağım. Yani zaten saklıyordum da kardeşimin saldırısına uğradı. Ama artık daha özenle saklayacağım. Böyle. Katalog böyle arkadaşlar. Zaten bu kağıtları göstermeme gerek yok. İşte bunda Littlest Pet Shop Your World'ü tanıtıyor. Şöyle göstereyim. Your World'ü falan tanıtıyor. Bunlara zaten işte uyarı falan filan. Bunlar gereksiz. Zaten bunları ben çöpe atıyorum. Ama bu kataloğu saklayacağım tabi. Şimdi arkadaşlar bu e, dördüncü seri minişi açacağız. Bunun ismi de Max olacak. Buna düşünmüştüm. Hemen açalım. Öyle bir yapıyorlar ki şu paketleri sanki hiç açmayacağız ya. Sanki öyle paketi alıp oynayacağız yani, o kadar. Oh. Ah. En iyisi ben makas alayım. Evet, videoda durduramadı, çok güzel. Şimdi açacağım. Minişi kesmeyelim de. Heh, sonunda şöyle değişik bir açma yöntemi oldu ama bir şey olmaz. Evet, Max orada. Hemen şöyle kataloğumuzu. Oh, Dekobitsi de düştü. Ama kendisi yok ortada. Oh, yine mi şu? Heh, bu sefer kolay çıktı ama. Çünkü onun boynuna yapmışlar sadece. Şöyle şunu boynundan çıkardık. Tamam. Bu arada fark ettiyseniz ikisi de köpekmiş ki bir zahmet fark edin. Yani neden böyle köpek miniş aldım dersiniz arkadaşlar. Ben gittiğimde bir sürü miniş vardı böyle tekli. Ve ben yani çok sevinmiştim. Bir sürü alacağım, bir sürü çeşit var falan diye. Ama maalesef sevincim boşa çıktı. Çünkü e, bir sürü vardı ama hepsi sadece bu iki miniştendi. Yani umarım anlamışsınızdır ki anlamışsınızdır yani. Bunun kataloğu nerede ya? Hah, burada. <laughs> Neyse e, yani ben çok sevinmiştim ama maalesef böyle çıktı. Neyse şimdi arkadaşlar çok şirin. Gördüğünüz gibi böyle. Böyle bir şey var. Rozet bu galiba. Ben pek anlayamadım. Çok farklı bir dekobit. Ama rozet olamaz çünkü vücudunda yok şey. Hmm, ne? Dekobit takma yeri yani yok.
Ee, yani ağzına mı taksak acaba? Ağzında. Evet evet arkadaşlar, ağzına takıyoruz. Bu şeymiş, frisbee. Evet. Hani böyle köpekleri frisbee atarsınız da onlar tutup geri getirir ya. Bu da frisbee böyle ağzına takıyorsunuz. Böyle getiriyor sanki. Aslında çok mantıklı. Evet, böyle bir miniş. Çok şirin o da. Max. Ee, şimdi kataloğa geçeceğim. Kataloğu bir daha gösteriyorum. Çünkü dördüncü seri bu. Başka bir seri. Ben de bu katalog da vardı ama onu da kaybettim. Yani her şeyi kaybediyorum ama artık kataloglara sahip çıkacağım. Ee, arkadaşlar şu minişi, ben orada bir sürü miniş gördüm ya. Tek dua ettiğim şey şu minişin orada olması oldu. Çünkü o miniş çok şirin arkadaşlar ya. Çok şirin. Ya şuna bakar mısınız? Şu şirinliğe ya. Çok güzel. Bir de ben şu minişi çok sevdim. Şu kuğuyu, ama o set ve ben set bulamadım. Ee, ben de buralardan arkadaşlar şu var. Şu Rosa diyorum ama ama Silky Roller. Sonra başka şu seriden arıyorum ama ah, şu set var. Şu. Şu üçlü set var. Şöyle göstereyim şu üçlü set. Hmm. Şu var. Şu var. Şu var. Zaten bunlar set. Ee, ha bir de şunu zaten açtık az önce. Ee, böyle. Başka da yok bende bunlardan. Bu şekilde arkadaşlar, burada çok güzel bir katalog. Şöyle kapatamıyorum. Çok güzel. Katalog katlamada en başarılı koleksiyoncuyum. Çok güzel. Of, kataloglar. Nefret ediyorum sizden. Artık katalogları da işaretleyeceğim ya. O, eh. Katlayamadım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Bugün ikisi de köpek olmak üzere iki tane, biri üçüncü, biri dördüncü seri miniş açtık. Bence çok güzel bir video oldu ve minişleri de çok beğendim zaten. Her neyse, bu videodan da bu kadardı. Hoşçakalın. <laughs> Ve işte tüm çöpler. Çok berbat. Burası şu anda battı. Nasıl temizleyeceğim acaba? Neyse, hoşçakalın. <laughs>